Hoş geldiniz. Almanya Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de sismik araştırmalar yürüten Oruç Reis için aldığı Navtex süresini uzatma kararından endişe duyduklarını bildirdi. Çok da umurumuzdaydı. Türkiye'nin Oruç Reis sismik araştırma gemisi için daha önce ilan ettiği Navtex süresini 23 Ağustos'ta doldurmuştu. Bilindiği gibi Türkiye Oruç Reis'in Navtex süresini 27 Ağustos'a kadar uzatmıştı. Bu hamle sonrası Yunanistan'dan sonra Almanya'dan da bir yanıt geldi. Berlin yönetiminden Ankara'nın kararına gelen tepki, Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de sismik araştırmalar yürüten Oruç Reis için aldığı Navtex süresini uzatma kararından endişe duyduklarını açıkladı. Açıklamada Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ın Salı günü yani yarın her iki ülkeyle Doğu Akdeniz'i görüşeceği belirtildi. Bilindiği gibi Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas yarın Türkiye'ye geleceğini açıklamıştı. Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinin yanı sıra Doğu Akdeniz ve bölgesel meselelerin konuşulması bekleniyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı bilindiği gibi geçen gün çağrılmadığı halde Libya'ya gitmiş. Önce Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne çelik zırhla giderken Hafter ise normal kıyafetiyle gitmişti. Böylelikle iki yüzlülüğünü konuşturmuştu. Almanya Federal Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Heiko Maas 25 Ağustos 2020 tarihinde ülkemize bir ziyaret gerçekleştirecektir. Hoşça kalın.